Camilerimiz çeşitli etkinliklerle kutlayacak.
Peygamber mesleğini icra eden değerli hocalarım, Allah hepinizden razı olsun. Bugün size teşekkür etme günü, bugün sizi anma günü, bugün bir anlamda vefa günü. Biz de bu vesileyle bütün hocalarımızı tek tek aradık. Allah razı olsun. Sizler de kırmadınız, geldiniz. Rabbim adımlarınız başına sizlere sevap ihsan eylesin. Her zaman yanımızda, özellikle dört altı yaş Kur'an kurslarının böyle ordu değil, ülke genelinde birinci sıraya oturmamızın müsebbibi Sayın Başkanımızdır. Ben onun için ona çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Şu anda bir öğrenciyi geçtik değerli hocam.
O dört altı yaş veya daha üst seviyedeki Kur'an kursu öğrencilerimiz, o yaz kurslarına gelen öğrencilerimiz veya normal cemaatimiz, onlarla olan ilişkilerimiz o kadar önemli ki bugün dört yaşında, beş yaşında bir çocuk olarak gördüğünüz o insan belki yarının cumhurbaşkanı, yarının kaymakamı, yarının valisi, yarının hakimi, yarının savcısı, yarının öğretmeni, yarının müdürü, yarının Diyanet İşleri Başkanı. Sizin elinizde, bizim elimizde, bunu bilmiyoruz. O hassasiyetle ve o özenle insanlara bakalım. Ünye Belediye Başkanımıza müftülüğün çalışmalarına verdiği destekten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum.
Peygamberimiz Cami ve İrşad Temeli haftamızda emekli din görevlileri olarak bu güzide davetli ve topluluğu bir araya getiren kahvaltı programını düzenleyen Sayın Müftümüz Hüseyin Okuş Hocama emekli din görevlileri olarak teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz.
Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle siz kıymetli hocalarımızla bir arada olmaktan Büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Burada bulunan kardeşlerimiz ve ağabeylerimiz başta olmak üzere tüm imamlarımızın, müezzinlerimizin, Kur'an kursu hocalarımızın, vaiz, vaize ve müftülerimizin Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı gönülden tebrik ediyorum. Mihrapları imamsız, minberleri hatipsiz, minareleri ezansız bırakmayan tüm hocalarımızdan Allah razı olsun. Camiler ve Din Görevlileri Haftası sizlerin bu çalışmalarının bilinmesi, farklı toplum kesimlerine ulaştırılması açısından da bir fırsat teşkil ediyor. Maalesef toplumun belli bir kesimi Diyanet İşleri Başkanlığımızın özellikle görev alanının sadece camiyle sınırlı olduğunu zannediyorlar. Oysa Diyanet camiamız insani yardım çalışmalarında, eğitim ve irşat faaliyetlerinde ve daha birçok alanda önemli birçok hizmetlere vesile oluyorlar. Gerek on beş Temmuz darbe girişiminin savuşturulmasında, gerek FETÖ ihanet çetesinin toplum bünyemizde açtığı yaraların sarılmasında din görevlilerimiz hep ön saflarda yer almıştır. Diyanet personelimiz koronavirüse karşı yürüttüğümüz mücadelede de ilçemizde fedakarca görev yapmış, vefa, sosyal ve destek gruplarında hiçbir karşılık beklemeden sorumluluk ve faaliyetlerimizin içerisinde bulunmuştur. Değerli hocalarım, mescitler Allah'ın yeryüzündeki evleridir. Gökteki yıldızların yer ehlini aydınlattıkları gibi onlar da gök ehlini aydınlatanlardır. Camilerimizin güzelliği sadeliğindedir. Süsü ise cemaatlerimizdir. Sizler de gök kubbe ehlini aydınlatan camilerimizle, camilerimizin süsü olan cemaatlerimizi buluşturan kıymetli önderlerimizsiniz. Ülkemiz başta İslam alemi olmak üzere tüm dünyada insani açıdan her zaman mazlumun ve ihtiyaç sahibinin yanında olmuştur. Bölgemizde ve dünyada hoşgörüsüzlük ne kadar artarsa artsın biz hep farklı yerde durmaya, hoşgörüyü yüceltmeye devam edeceğiz.
Bizleri sizlerle buluşturan çok kıymetli müftümüze öncelikle yürekten teşekkür ediyorum. İlçemize yapmış olduğu hizmetlerden ve katkılarından dolayı kendisine şükranlarımı tekrardan sunmak istiyorum.
Aslında bu bir kahvaltı programı ama aynı zamanda da bir vefa programı. Bu programı düzenleyen, katkı sunan başta ilçe müftülüğümüz, ilçe belediyemiz olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerle bir arada olmak hakikaten güzel. Bundan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Görevleriniz başında ve hali hazırda da yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah yaptığınız hizmetleri kabul eylesin.
Şükrediyoruz, şükredenlerden eyle. Güzel kullarına teşekkür ediyoruz. Teşekkürümüzü daim eyle.